Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de bu desteğiyle maçlar yapacağız. Arkadaşlar deste bildiğiniz klasik Valkyrie Silahşör birinci destesi. Ben bu desteğiyle sadece iskeletlerine Goblin kullandım. Tek farkı bu. Ortalaması üç virgül beş ve toplayıcı kartı var. Bakalım neler yapacağız. üç tane dört tane maç yaptım. Gayet iyi geçti maçlar. Ee, ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bir haftadan beri netim yok. Süper Online sağ olsun. Sinyal yok. E bir haftadan beri teknik servis gelsin diye bekliyorum. Fakat ne gelen var ne giden var. E bir haftadan beri de videoları mobil veriden gönderiyorum ve kotam dün itibariyle bitti. Dün attığım son videoyla beraber bitti. Bundan sonra ne yapacağım bilmiyorum. Yani videoda mu- muhtemelen e, şeyden göndereceğim. İnternet kafeden falan göndereceğim. Bilmiyorum ya, sonumuz hayır olsun. Bir önceki nakit talebim kırk sekiz gün sürmüştü arkadaşlar. kırk sekiz gün sürmüştü. Zehir attım oraya. Of, mini Pekka gönderdi. kırk sekiz gün sürmüştü. Bu yüzden e, bu talep ne kadar sürer hakikaten bilmiyorum. Mini Pekka vurmasın. Abi bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir kombodur ya? Herif top kartını dondurdu. <laughs> Ben böyle, böyle combo görmedim ya. Bana biraz saçma geldi yani. Bir de top kartını gönderiyorum, üstüne büyü gönderiyorsun. Hani bir şeyle beraber vursan anlarım seni. Hani ne, ne bileyim, e, Prenses Ses'le beraber vursan anlarım da silahşörün vuruyorsun. Silahşör ölmüyor da bir de. Şimdi destenin asıl faydaları, sen oradan gelirsen ben de buradan giderim. Kusura bakma, en sevmediğim şeylerden bir tanesi şu an. Oradan gelirsen ben de buradan giderim de Valkyrie bak geride kaldı. Böyle combo olmaz. Yanlış yaptık ya. Bu şekilde zehir attım şuraya. Prenses geberdi. Öldür lan şunu. Öldür lan şunu. Kuleye gelemez bile. Demin yanlış yaptım o solda arkadaşlar. Ee, Valkür'ü önden, biniciyi geriden göndermem gerekiyordu. Veya doğru gönderdim herhalde ya. Bir şekilde böldü beni galiba. Bunu bu şekil. Sonra bunu da bu şekil. Sonra bunu da buraya. Git lan. Sen Valkür'le uğraş, ben buradan gidiyorum. Şuraya bunu gönderelim. Sonra buraya. Hayır. Ne, ne de sıkıntı yok gibi sanki. Valkür attım ortaya. Çünkü sıkıntı yaratıyorlar bana. Of. Var ya şu an gönderecek kartım yok. Gerçi silahşör varmış geride ama. İyi ya, silahşörüm var gerçi.
Çünkü korktum ya demin ne göndereyim diye düşündüm. E, toplayıcı kartı koydu önüme. Ne yapmaya çalışıyorsun lan? Ben orayı zaten zehirle bile aldım. Bir de prenses gönderiyor. Ben orayı zaten zehirle bile alırım diye düşünüyorum. No. Valla değişik bir combo ya. Demin en başta yanlış yapmıştık ama sonradan topladık. Rayman A G B. Gümüş sandığımızı aldık. Bir tane daha maç yapalım. Kaptan Crunch. üç bin yüz elli iki kupası var. Evet, toplayıcı, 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 toplayıcı önemli. Ya desteğinin ortalaması düşük ama toplayıcı olması yine iyi. Deste bayağı seri dönüyor. O zaman evet, gel bakalım. Ne göndereceksin toplayıcıya? Büyü mü göndereceksin yine? Çünkü genel kanı millet büyü gönderiyor. Bu şekil bir deneyelim. Ee, Valkyrie Goblinler de sürükleyebiliyor arkadaşlar. Aa var ya, aa var ya, aa var ya, aa yani. Aa yani. Bu nasıl bir kombodur ya? Bu nasıl bir rezalettir yani? Zehir basacaktım, yemedi. Çünkü dört iksiri de oraya vermek istemedim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Karşı bir şekilde gelebilir. Bırakalım saldırsın biraz bize. O üç silahşörü varmış. üç silahşörü şu an böldü. Buraya zehir. Buraya da goblin gönderelim. Sağdaki, soldaki biraz vurabilir. iki. Yok, bir tane vurdu. Madem zehir kartını saklıyorum bundan sonra. Ee, şey için. Ee, üst silahşör için. Valkür atıyorum şimdi. Artı binici. Of. Şey kötü ya biraz. Üstten minyon gönderdi. Şimdi var ya, zehir kartını saklamak zorundayım ya. O bana sıkıntı. Sağdan geliyor. Şimdi soldan da gelecek kraliyet deviyle. Ya kraliyet devi artı ee, bu nasıl bir kombodur yani ya? Kraliyet devi artı üç silahşör. altı iksir oradan. dokuz iksir oradan. Valla bilemedim ya. Bu nasıl bir kombodur? Gönder lan. Şimdi zehri saklıyorum ya. Heh, heh. Ya vardım sonuçta oraya. Orayı aldık. Zehir kartını saklıyorum şeye. Silahşör için. Hayır lan. Goblin. Goblin. Toplayıcıyı çabuk koyduk hemen. Korkuttun beni. Hayır lan.
Top kartı çıkardım arkadaşlar. Boş canlı silahşör vardı orada. O yüzden korktum. Top kartı çıkardım. Bir de o of. Yani yeter. Yeter vurdum. Goblin attım bir de üstüne. Ve goblinler geberebilir sanki. Abi yapma şunu. Diğer tacı verirsem çünkü hakikaten sıkıntı yaşayacağım şu an. Bir tane daha silahşör attım şuraya. üç tane tacı alabilecek miyiz? üç tacı vermez bize ama biz burayı aldık yine. Diğer tacı aldık. Hatta biraz daha zorlasam hakikaten üç taşı alacaktım yani. Yani üç silahşörün şöyle bir sıkıntısı var. Bir kuleyi verirseniz sonraki kuleyi alması kolay. Çünkü tam ortaya üç silahşör çıkartıyor. Siz ona müdahale edene kadar kuleniz elden gitmiş oluyor. Ya bayağı tehlikeli o yüzden. üç silahşör desteleri. Lan çarpma gelmedi elime. Yuhuu. Elime çarpma gelmedi ya. Böyle bir şey var mı? Sürükleyin lan Valkyrie. Valkyrie sürükleyin, sürükleyin, sürükleyin. İttirin. Bak yine üstten minyon gönderdi. Vurun biraz kuleye. Birazcık bak vurduk. Vurduk yine güzel düşürdüm. Yine güzel düşürdüm de. Şey bir kere kuleye sabitlendi ve top kartını şu an yalan oldu arkadaşlar. Neredeyse. Niye böyle bir şey yaptın acep? Birinci gönderdim şimdi. Vur. Ne yapacağım? Barbar mı atacaksın önüme? Yok. Sıkıntı yok şu an. Bir de çarptım. De çarpma biraz geç geldi. Doğru. Çarpma biraz geç geldiği için ruhlardan birisi silahşöre işledi. O yüzden canı bayağı düştü benim silahşörümün. Bravo. Sana da bravo. Bol şans diyelim. Toplayıcı koyuyoruz şu an savunmada olduğumuz için. Ya toplayıcı kartını ben seviyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü e, sizin barınız dolduğunda iksirle boş boş iksir harcamıyorsunuz. Toplayıcı koyuyorsunuz. Rahatınıza bakıyorsunuz da. Da. Da abi nasıl uğraşacağım ben? Çarpma bir türlü şansıma gelmedi çarpma kartı. Çarpma kartı bir türlü gelmiyor. Toplayıcıyı da e, toplayıcı diyorum. Top kartını da kullanmakta geç kalıyorum ve kraliyet devi, karşının kraliyet devi bana hakikaten güzel vuruyor yani. Oo. Oo. Gerçi top kartım varmış. Geride o top kartı vuruyor. Çarpmayı kullanmayalım ya. Çünkü çarpma şeye lazım oluyor. Fıçıya lazım oluyor. Şimdi bunu buraya çıkardım toplayıcıyı. Bak şimdi kraliyet gelecek. Top kartı yok elinde. Değil mi? Muhtemelen kraliyet gelecek. Top kartı yok elimizde. Aynen o, aynen o şekilde oldu şu an ya. Oo abi çok kalabalık geliyor ama. Heh. Kuleye sabitlendi şu an. Tam altına koydum diye.
Buradan diğer taraftan gidelim. Silahşör attım bir tane de üstüne. Çünkü niye? Destem seri dönüyor. Silahşörü şu an buraya zehir attım oraya bir tane de ama pek bir anlamı olmadı arkadaşlar. Son yirmi dört saniye var. Valkür attım. Olmaz. Orayı sana vermem. Bir kere bunu aklından çıkaracaksın. Toplayıcı koydum arkadaşlar önüne. Kraliyet devi de gönderebilir diye. Zaten maçı bıraktı muhtemelen. Keşke diğer taca gitseydim değil mi? Güzel maçtı. İyi oyundu. Diyelim. Ve altın sandığımızı aldık. <laughs> Neyse bir şey demiyorum arkadaşlar. Son maç olsun bu. Kariş geldi. We All Stars. We All Stars. Seviye on, üç bin yüz doksan sekiz kupası var. Ya deste güzel. İş yapıyor da. Ee, şey kartı neydi onun adı? Ee, Ender kartlarınız eğer seviye dokuzsa karşınızda durabilen yok yok arkadaşlar. dört bin kupaya kadar. De bu arada toplayıcı kartını keşke sola değil de sağa çıkarsaydım. Çünkü muhtemelen arkadaş da neydi onun adı? O malum karttan var. Zehir kartı var muhtemelen. Hayır. Goblinler. Öfke. Öfke geldi. Abi çok kötü ya şu an. Ya hayır lan. Ama yine güzel kantıran da madenci geldi, madenci geldi derken neyse ki öldü. Ben o boş canlı cadı kalacak diye düşünmüştüm. Oğlum bu nasıl bir combo lan? Dev var. Oduncu var. Cadı var. Zehir var. Madenci var. Güzel combo. Toplayıcının biri güzel çalışıyor hala. Yürüyün. Yürüyün yiğitlerim. Bak yine geride kaldı ya. Abi geride kaldı ya. Olmaz böyle şey ya. Geride kaldı ya. Yine yanlış yaptım. Komboyu da Valkür oraya vuracak Valkür. Zehir mi attı bana o? Hakikaten zehir mi attı bana o? Silahşör gönderdim ve Goblin attım şu an önüne. Silahşör gitsin boş boş. Muhtemelen bir kart çıkartır önüne. Goblinlerin de bu arada kuleye vurdu. Cadı attı önümüze. Toplayıcıyı çıkartıyorum ben. Niye sağdan gönderdin? Beni savunmak için galiba kartı. Buraya Valkür atsam cadıyı temizleyebilir mi acaba? Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Güzel. Şu an durumlar sanki iyi gibi ya. Madenci gelsin vursun da silahşörü gittim tam içine attım. Valkür gönye, gönyeye girdi Valkür. Gönyeye girdi ve zehri basıyorum şu an.
Evet, Valkyrie sabitlendi. Orayı aldık. Neredeyse aldık orayı. Bir tane daha Valkyrie attım işlerine, canı boş silahşörüm ölmesin diye. Anlamı yok, manası yok. Buraya Goblin attım. Buraya silahşör attım. Maçı yendik ya muhtemelen. Hatta buraya bir tane daha göndereyim sola domuz binicisini. Biniciyi gönderdim sola. Yani geriden prenses çıkarmış. Ben de diyorum ki o oklar nereden geliyor? Bir türlü anlam verememiştim onlara. Vallahi abi desten güzel değil ya. Vallahi beğenmedim desteği. Neye yalan söyleyeyim. Yani hem dev var tamam da prenses var. Oduncu var. Madenci var. Değişik bir deste ya. <laughs> Fantastik bir deste. yirmi dokuz kupayı aldık ve arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.